Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Sims dört serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz havuza girdim. Şu an akşam saatleri. Bir dakika şunu aşağı çekebilirsem. Hah tamam. Akşam saatleri arkadaşlar. Evin daha birçok kısmını gezmedim. Çoğunu daha yeni keşfediyorum ben de sizinle birlikte. Çok enteresan şeyler var. Renk yoğunluğunu belirle falan filan. Bakın mesela bütün ışıklar diyelim. Buradan böyle seçiyorsunuz falan. Aman efendim neler var neler var. Eve bakın abi ya. Hani bu evde ben mi oturuyorum yani? Şaşırtıyor insanı bazen. Gördüğünüz gibi <laughs> saçma sapan bir şeyler var. Işıkları kapatabiliyorsunuz. Kapatalım hepsini. Gördüğünüz gibi salt bir karanlığa bürünüyor. Böyle hiç güzel olmuyor. Bildiğiniz benim adam evde çıplak geziyor. Evet. Anadan üryan geziyor arkadaşlar. Böyle de sapık bir adam işte. Ne yaparsınız? Bu Jesse'nin galiba işi yok. O da çıplak geziyor. Bir dakika bakayım. Arkadaşım ne cins insanlarsınız. Bunu bir kariyere sokalım ya. Karımı da bilim kadını yapıyorum hadi. Kadınımı bilim kadını yapıyorum. Nasıl fikir?
Bruhana, Tebow, Ganir, Ruba.
Bence harika bir fikir. Ya aşkım böyle olmamız biraz sıkıntılı değil mi ya? Gerçi ben senin her yerini görmüşümdür şu ana kadar. Da yine de sıkıntılı. Bak seçilmiyor da. Allah Allah. Öv möv var abi. Ne demek öv yani? Çıplak kadını neyin öveceksiniz ya? Aa. Oğlum giyinin lan. Bir de hamile ha. Bir dakika bir dakika. Tutkulu öpücü böyle nasıl yapacak abi? Çok merak ediyorum.
Gribix.
Sansüre bak anasını satayım. Bir giyinirseniz sevinirim. Artık giyin giyin. Kıyafete bakayım. Bir günlük giyinirseniz sevinirim artık. Lan sen de giyin lan. Evin ortasında yallah geziyorsunuz, çarpılacağız şimdi, cenabet kaldınız zaten. Kıyafet değiştir. Ne giysin? Baba şunu giy, parti giy bari hadi. Çocuk doğacak galiba arkadaşlar. Baya yaklaştık artık. Bir çocuğumuz daha olacak. Kızım giyinsene. Bu da alıştı ha abi evde çıplak gezmeye lan. Oğlum evin bereketi kaçar lan. Günlük giyin şöyle bir, günlük giyin. Giyin kızım giyin. Evin bereketini kaçıracaksın. Çıplak çıplak geziyorsunuz evde ya. Anabel ölmüşsün kız. Yok takılmam seninle. Ben ölmüşlerle takılmıyorum. Çarpılırız neyim. Şimdi beş saatimiz kalmış. Bakın biraz meyve ekebiliriz arkadaşlar. Bir şeyler ekebiliriz. Burada ekme seçenekleri var. Buraya arkadaşlar koymuş şeyi. Yeni başlayanlar için çiçekler. Yeni baş... Meyve ekelim ya. Aa meyve ekelim, manyak mısınız? Tohum alalım. Tamam aldık mı? Ekemiyor muyuz? Baba şuraya bir meyve ekeydik be. Tamam ek onları şimdi. Katıl. Lan faturayı ödemediğimiz için elektrikleri keseceklermiş. Dur bir dakika. <laughs> Oğlum benim hemen acilen eve dönmem lazım. Arkadaşlar yirmi dört saat varmış. Elektriklerimiz kesilecekmiş yoksa. Yok artık yani ya. Kesilmez herhalde.
Polis merkezindeki suçluların üstünü mü arayayım? Allah Allah, yapılır mı öyle şeyler? Suçluların üstünü arayacakmışız. Oğlum bunlar nasıl suçlular lan? Bunların hepsi kadın. Ne suç işlediniz lan? Günahınız neydi de girdiniz buraya? Şu benim karı değil mi lan? Allah Allah. <laughs> Bunlar ne iş var burada? Suçluların üstünü arayacakmışız arkadaşlar. Arayalım şunun üstünü. Ee, şüpheliyi arayacağız. Şunu bir arayalım. Şüpheli arkadaşım gel böyle. Gel böyle bir üstünü arayacağım.
Adroba Kwombu.
Gel bakayım. Dön önünü. Tövbe estağfurullah. Bu arama şeyi doğru mu lan? Böyle aranır mı oğlum? Bir dön bakayım. Fotoğrafını çekecekmişiz. Suç, suç mahalline ziyaret edecekmişiz abi. Üstünü arayacağım. Yat bakayım. Kaldır ellerini.
Espinal.
Tamam.
Uh-huh.
Oha. Allah Allah.
Uh-huh.
Bıçak çıktı lan.
Ah, Chinsiva Quexley.
<laughs> Yok artık. Arkadaş ne yapıyorsunuz siz? Ne yaşıyorsunuz ya?
Uh-huh.
Oyuncak araba.
Uh-huh.
Telefon. Daha ne çıkacak lan?
Uh-huh. Whibne Sumba, huh?
Fotoğrafını da çek sonra.
Dinar.
Temiz mi? E çıkmayan kalmadı ya. Bir fotoğrafını çekelim arkadaşım.
Jow.
Patash?
Kaldır aferin o linkini.
Ufa.
Tamam. Eee büyüleyici bir giriş yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bir büyüleyici bir giriş yapalım. Bak bak bak.
Weava Bonsa.
Prabna, Defuni.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>
Hejer Nube.
<laughs> Abi vallahi resmen suçlularla şey yapıyorum. Fingir diyorum. Dur dur dur.
Uh-huh. Uh-huh.
Soul.
Suçlularla fingir diyorum arkadaşlar.
Oh.
Arkadaşlar fingir diyorum.
Krita Felpo.
Oh. <laughs>
Fingir diyorum suçlularla.
Oh, Lumna.
Tavla tavla.
Apago.
<laughs>
Ah. <laughs> Needs.
Hücreye kilitleyelim şunu abi.
Oh, Herbie.
<laughs> Suçluyla fingir diyoruz. Hadi kilitleyelim şunu ya. Fingir demeyelim, kilitleyelim. Buyurun arkadaşım, sizi kilitliyorum hemen. Sen pek gönüllü değil. Şef kim? Şef kim lan? Şef sen... Aa, şef sensin değil mi? Merhaba. Şef oğlum resmen romantizm yapıyor lan bilgisayarda. Şuna bak abi. Üstünde baloncuklar çıktı.
Ba ya League Doba.
Şef bu galiba. Efendim merhaba.
Uh-huh.
Şef merhaba.
Ah, Istoba.
Merhaba şef.
Sul Sul. Huh. Ah,
Ee, iş hakkında konuş.
Puebla. Oh.
Şef. Şef iş hakkında konuşacağım.
Patrol. Wagaborn Zifna. Ah, Wadunga.
Oğlum bu şef değil mi lan işte? Şefe benziyor adam.
Oga. Uh-huh.
Bildiğin şef ya.
Erbna Trey.
Ha şefle konuş geldi bak burada.
Oh, Harfin Wanu.
Şef seninle bir konuşmam lazım.
Lido. Oh.
Aynen şef, olaylar bunlar.
Smebs Woony, uh, Hinawan.
Aynen. Öncelikle dışarı çık, dava çöz diyor abi.
Watini. Ah, so shum.
Arkadaşlar polis merkezindeki suçluların fotoğraflarını çekecekmişim.
Shishay. Oh. Umpatosh.
Gel bakayım.
Lamarck.
Bu ne yapıyor? İnternette dolaşma oğlum, gel lan şuraya.
Aha.
Oha, kadın spor yapıyor. Şu arkadaşı bir alabilir miyim ya? Gel bakayım böyle. Takip et beni.
Ah.
Takip et.
Oh, raw.
Oğlum şunun fotoğrafını çekeceksin lan. Konuşmayacaksın. Haydi.
Yabao Nation.
Geçin şöyle hanımefendi.
Nanuna.
Tamamdır.
Suna.
Suç mahalline seyahat edeceğiz. Bir sivilden şey yapacakmışız öyle mi? Suçlunun üstünü arayalım. Şüpheliyi ara. Aramaya inanıyorum şu an. Bir sivilden rapor al.
Delane Damn safe.
Sivil var mı burada? Sivil. Sivilden rapor mu alayım? Sivil kim lan? Oğlum sivil mi var burada? Oğlum ne oluyor lan? Mahcup falan. Allah Allah. Arıyoruz hemen üstünüzü. Suç mahalline bir seyahat edeceğim. Gel böyle. Tamam ara artık oğlum. Ne yapıyorsun lan? Kadın, kadını mı elliyorsun? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Suçluyla sevişme var resmen abi şu an. Ara oğlum. Ha.
Zengso. <laughs> Uh, obey.
Tamam mıdır? Durun hanımefendi, siz kendi kendinize nereye gidiyorsunuz ya? Ee, büyüleyici bir giriş. Ben kaşınıyorum galiba şu an. Büyüleyici bir giriş.
Ah.
Giriş yapamıyoruz çünkü.
Reba Famu.
Pat pat.
Oh, Moxie?
Koi. Ah.
Merhaba canım, içeride gül yağıyor evet.
Yeah.
Arpogi. Obi Flina.
Kız.
Menzu.
Kız huysuzlaşmayın. Sakinleşin.
Tebow. Ganir.
Sakinleş.
Ruba.
Kabalaşma. Geç içeri.
Karzini.
Saygısız.
Oh, Yabba Horn.
Yes.
Bununla zaten yürümüşüz. Parmak izi alınmış.
Febna.
Kız fotoğrafını çekeceğim. Gel buraya. Gel buraya.
Swinke. Uh, Sarif.
Ah, Dorino.
Gel bakayım buraya.
Dag dag.
Çekil kız oradan.
Stevie Flina. Salnuna.
Swarps.
Sakinleş.
Seven O'Nell. Agasar.
Wakaru Darfini.
Spadrobo.
Arkadaş suç mahalline bir gidelim ya. Suç mahalli mi varmış? Nere varmış? Suç mahalline bir gidelim. <laughs> Sevişmek olmuyor galiba. Suç mahalli. Oo. Şüpheli geldi bana da. Suç mahallinden ipuçları topla. İp ucu. İt ucu. Neredesin it ucu? Evet. Kanıt örneği topla. Bir görgü tanığı raporu al. Rapor mu alayım? Selam, rapor var mı rapor? Merhaba. Aha orada bir witness var. Witness, witness.
Ofisteki aşk ilişkileri mi? Oğlum sen görgü tanığı değilsin ki lan. Sen görmeyen bir tanıksın. Sen kör bir tanıksın. Burada bir şey yok. Ne olmuş burada? Görgü tanığı var mı? Aha şurada bir görgü tanığı var. Kız senin mi evin bura? Allah Allah. Görgü tanığı. Rapor alacağım senden. Gel buraya. Suç mahallinin fotoğrafını mı çekeyim? Lan şunun fotoğrafını da çek, tamam hadi. Merhaba tanık. Rapor aldım. Çek oğlum fotoğrafını. Evettir. Evet midir? Tamam mıdır? Dur bir dakika. Daha fazla suç mahalli fotoğrafı çek. Daha mı fazla çekeyim? Oğlum televizyon izliyor bunlar. Buna bir şey demiyorsunuz mu? Bunlar televizyon izliyor. Bunlarda sıkıntı yok ama. Bu şüpheli. Görgü tanığı raporu alayım. Hayalet Bey konuşur musunuz? Anlatın bana derdinizi Hayalet Bey.
Uh, Barula Alubar.
Anladım Hayalet Bey. Sıkıntılıymış, sizin işte zormuş. Bir görgü tanığının daha mı rapor şeyini alayım? Görgü tanığı anlat.
Deyu.
İtiraf et. Sen mi işledin cinayeti? Olay saati neredeydin? Bu da tamam. Arkadaş polis merkezine geri dön diyor. Dönüyorum ben. Ben dönüyorum. Görüşürüz. I am returning. Merkeze geri döndüm. Evet. Burası merkez değil mi? Ben de döndüm. Tamam işte. Allah Allah. Bir sivilden rapor al. Suçların üstüne ara. O benim en sevdiğim özellik zaten. Ne oluyor lan, bunlar niye sıkılıyor? Üstünüzü arayacağım. Gelin buraya. Bitti mi? Memur görevine terfi etmişim arkadaşlar. Terfi aldım. Övün beni. Övün beni. Oy yoruldum lan. Şu faturayı ödeyelim abi dur. Fatura nerede ya? Posta kutusuna gerek yok. Telefondan ödersin herhalde ya. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Faturaları öde. Ha. Alo, internetten faturalarımı ödüyorum. Ödendi mi? yirmi iki bin dolar çıktı lan. Daha ne olacak? Daha ne ödeyeceğiz abi? Eee, bu neymiş? Bir bonus için bir şey yap diyor ama. Alo, dedektifim ben. Ne konuşuyor ki?
<laughs> Wait. Bar.
Ne oluyor lan?
<laughs> Benerv.
Bir bonusa ikna edememişim. <laughs> Allah Allah. Peki, edemeyebiliriz. Bunlar normal şeyler. Bunları tartışmaya gerek yok arkadaşlar. Bunlar normal şeyler. Devreye çık, suç mahalline git diyor abi. Memurmuşum şu an. Sonraki terfi on başıymış. on kişinin başı olacakmışım. Bir şeylerin başı olacağız ama bilmiyorum artık. Aha Jesse de döndü valla. Bizim Jesse döndü. Birini davet edebiliyor muyum? O suçluları davet edebiliyor muyum? Bugün biraz fingir dedim ya. O kimmiş lan? Allah Allah. Fingir dediklerimi davet edemiyorum maalesef. Keşke davet edebilseymiştim.
Evet hoş geldin bilim adamı, bilim kadını hayatım. Bilim adamı. Bilim adamı hayatım. Hamilesin ama zor zor değil mi ya şimdi? Bebeğe dokunmak mı isteyeyim? Doğsun kerata, ne dokunacağım? üç yüz, beş yüz, yedi yüz, sekiz yüz doğsun. sekiz yüz. O ne demekse. sekiz yüz. Birdik beş olduk. Bilgisayar yok mu bizim evde abi? Bizim evde niye bilgisayar yok? Fakir miyiz lan biz? Bir bilgisayarı koymadılar mı? Harbiden koymamışlar. Vay vicdansızlar vay. Vay be bilim adamı aşkım. Bilim kadını pardon. Özür dilerim hayatım. Bebek ne zaman doğuyor aşkım ya? Ne zaman geliyor?
Mame Kalusu Bafa.
Ne zaman geliyor? Seviş mi? Savaşma seviş diyorsun tamam. Aha. Ne yapıyorlar lan? E durdu bunlar. Tamam biz bakmıyoruz tamam. Bakmıyoruz bakmıyoruz hadi. Hadi bakmıyoruz tamam hadi. <laughs> Bakmıyoruz tamam lan. Hadi lan bakmıyoruz tamam, ne yapacaksanız yapın. Abi ne yapıyor bunlar? Bunu sevişmek mi sanıyorlar şimdi? Göz göze bakmak ne zamandır sevişmek lan? Oha ben bakkalla sevişiyor mu yani? Tövbe estağfurullah. Bu ne demek lan? Manyak mısınız oğlum? Aa harbiden kaldı arkadaşlar, gördünüz mü? Oyun kilitlendi kaldı. Bakın hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi şu an hareketli oyun. Bak hızı da son seviyeye çektim. Ama sevişmiyorlar. Tamam sevişmeyeceksiniz bari öpüşün ya. O da yok. Onu da yapmıyorlar baba. Ya Allah belanızı versin. Tamam tamam. Tamam he. Acaba acımasızca gıdıklasam çocuk düşer mi? <laughs> Yok artık. Birlikte otur. Oğlum bildiğin takılıyor lan o.
Swear.
Ah, Betty.
Flarb.
Tabi tabi.
Ah.
Sheems de Belfin.
Tutkulu tutkulu. Ne oluyor lan? Oha.
Rar. Ugh.
Wow. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bebeğe bir dokunabilir miyim ya aşkım?
Jabi Nobi.
Yips?
Jibim mübim mübi bakayım bir.
Sure.
Oh, whoa, Flimo.
Oo bayağı şişmiş. Sana kabaran bir şey var.
Usha Nifo.
Ah, Vadish.
Ha, gününü aydınlatalım. Biraz arkadaşlık kasalım şunda ya.
Oh, oh. Borb. Oh.
Birlikte resim çekinelim.
Ah, Flarzen.
Ayrıca teklif de edebiliriz ama etmiyor.
Oh.
Bak ona gelince yapmıyor arkadaşlar.
Chelte.
Gel.
Anji.
Eva.
Dedikodu yapalım seninle.
<laughs>
Ah.
Biraz çekiştirelim seninle gel.
Brokabe. Chabin Durkeem.
Ah, Rabin.
Tabii öyle olmuş. İnanır mısın?
Banukadoy.
Oh, no.
Ya.
<laughs> Oh,
Uh-huh.
Ulan dedikodu yapan erkek buldunuz.
Pardul.
Daha ne istiyorsunuz ya?
Yeah.
Kıyafetini öv.
Nar.
Sen harika bir bilim kadınısın. Yersin. İki dakika ayrı kalamıyoruz lan, sürekli konuşuyoruz karıyla. Uyuyor mu? Yazık aşkım benim. Yoruluyor abi tabii kadın ya. Hamile bir de bilim insanı. Zor oluyor biliyorsunuz. Yani hamile bilim insanlığı zor iştir. Öyle tahmin ediyorum. Üç farklı evin borularını tıka. Voodoo büyüsü yap. Haylazlıkta onuncu seviyeye gel. Üç farklı ev derken benim etrafımda ev yok. Aa varmış lan. Ziyaret et. Tek başına git. Bir bakayım tıkayabiliyoruz mu boruları? Evet şimdi bu evin boruları nasıl tıkanıyor? Hmm. Bu evin boruları. Evin boruları. Aha. Hani evde kimse yoktu lan? Bu kim?
Mila Munç. Mila Munç. Merhaba Mila Munç. Mila Munç. Bu nasıl bir isim abi lan? Kapıyı tıklat. Ne yapıyor bu burada? Şarkı söylüyor lan. <laughs> Allah Allah. Merhaba. İçeri gel mi? Bu ne rahatlık. Bu ne genişlik ya. Evin borularını tıkacaktım da.
Oh.
Siz bana bir şey tıkamazsınız değil mi ben boruları tıkadıktan sonra? O özelliği nasıl yapıyoruz hiçbir bilgim yok. Ee, evi bildiğiniz hareme çevirmişsiniz. O kadın mı erkek mi lan? Belli değil. Neyse. Bura benim suç mahalli değil mi lan? Allah Allah. Baba çok ilginç. Aha.
Lire.
Tabi mantıklı. Merhaba. Sana büyüleyici bir giriş. Ejdero'ya yeni isim ver. Ejdero ne lan? Bu ne oğlum, bu yaşlanmış. Buna mı yürüyeyim? Kime yürüyeyim? Birine yürümek istiyorum şu an. Sana yürüyorum. Ejderli kadın.
Oh. Oh.
Allah Allah. Yaşlı dostlar ya.
Oh.
Merhaba. Oğlum kimle konuşuyor bizimki lan? İnisiyatif alıyor resmen. Ben şuna konuş dedim. Aha geliyor valla. Büyüleyici. Merhaba, bekle orada.
We
Hayatının aşkı geldi. Yersen.
Ah, ah.
Hemen de yedi lan.
Umjima. <laughs>
<laughs> Hemen de yedi.
So.
Ee, özellik değeri, yerel balıkçılık, malıkçılık.
Yahweh Spleki. Ah, Mushkina Gome.
Bunlar benim işim değil. Bekar mısın?
Woksa Thorf?
Bu evde yaşadığına göre bekarsın. İnşallah lezbiyen değilsindir.
Ah, Pomeray here.
Sen bekarsan geç baba.
Lizzie.
Sen?
Oh. Yep.
Sen gerçi ölmüşsün.
Ah.
Sen artık biriyle çıkamazsın yani.
Vardo.
Bekar mısın? <laughs> Oldu. Bekarız. Bu evin üst katı var mı? Yoktu değil mi? Evet.
Ah, Dag
Suba.
Şuna sormayacağım bile.
Dag.
Bekar mısın?
Froba choosing.
Hmm.
<laughs> Snorp.
Değil misin?
<laughs>
Tabi bekarsın. Bu tipe baksana. Allah'ım.
Droba, Droba.
Şeytan görse geri kaçar yemin ediyorum.
Junkie play.
Ben ne işe yarıyorum der şeytan görse. Şunun tipe bak.
Ebony. Say about.
Uh, Baranoi.
Wait.
Ulan bunlar birbirine sarılıyor. Ne, ne cins bir eve denk geldim ben.
Parsika. Uh.
Choba.
Arva Bo.
Allah Allah. Çok cins bir eve denk geldik arkadaşlar. Ejderho'ya yeniden isim ver. Ejderho'ya bundan sonra pezevenk diyoruz. Odada o kadar durmuş kadına bir şey yapamamış. Adı pezevenk olsun. Pezevenge yeniden isim ver. <laughs> Ne vereyim? Pezevenge ne verilir lan? Ya ben evin borularını tıkamaya geldim.
Oh, Pin Rinka Shalbo.
Ne yapıyor bunlar?
Clevite Rinka Shalbo.
E bunlar beraber uyuyor baba. E ben şimdi kıskandım. Ben ister istemez kıskandım. Hani kadın güzel olmasa da kıskandım. Bu niye beraber uyuyor ki? Kalk kalk. Erkek misin lan sen? Oğlum yapmayın öyle şeyler lan, dur bir dakika.
Merhaba dayı. Erkek misin dayı? Kadın mısın dayı? <laughs> Nesin oğlum lan? Neyse bizim mesai başlayacak. Bu geyiklerle bırakalım şimdi. Ben odaklanmadım yalnız. Ben fokuslanmadım. Neyse. Bir şey olmaz herhalde. İhtiyaçlarımızı giderelim. Oğlum tamam, işime gerek kalmadı lan artık. Yine yeni bir gün. Yine ben. Yine psikopatlık. Yine saykoluk. Yine cinslik. Ulan buraya üç tane bilgisayar koymuşlar. Dava alacak bilgisayar yok. Şefi masasından kaldırayım mı? Bakın şimdi. Hey şef, dava alacaktım. Çekil bakayım oradan. Çekil şef. Çekil ezerim. Şef seni üzerim. Bak oradan karı kız bakıyor. Şef çekilir misin? Bu ne münasebet diyormuş baba.
Quamse Bo.
Yazip. <laughs> Pivot.
Şef kalk kalk. Dava alacağım kalk.
Skiba Yamoob. <laughs> Sorbin Nerve.
Ulan ne sohbet ediyorsun? Dava alacağım kalksana bir. Adamı kaldıramıyoruz abi, yok. Astımızı kaldırırız o zaman. Astım kalk lan. Kalkın oradan, ben bir dava alacağım. Kalkar mısın canım? Aferin. Ulan Jess'in de şeyine hiç yetişemedik abi. Bir dava görevlendirmesi al. Davalar nokta org. Tamam mıdır? Dava haritası oluştur. Ne? O nasıl oluşturuluyor? O ne baba? Oluştur. Nereden oluşturuyoruz onu? Buradan mı oluşturuyoruz? Bilgisayardan mı? E dava nokta com. Bir dakika. Evrak, mevrak, e, kariyer. İşten çıkamazsın buradayken. Polis merkezindeki suçluların şeyini çek. Şeyini çek. Şeyinizi çekebilir miyim? Fotoğrafınızı çekmek istiyorum. mister Memeli Hatun geliyorum. Fotoğrafınızı çekeceğim hemen. Ge o ne lan? Sivil geldi. Aa bu benim eski kadın.
Benja. Huh.
Merhaba. Denca menca yok. Evet bir fotoğrafınızı alırım. Arkadaşlar birinin bir fotoğrafını almak istiyorum. Yardımcı olur musunuz? Oğlum kalk sen de bir bilgisayardan ya. Allah Allah. Misafir çocuğu gibi. Oturuyor oturuyor kalkmıyor. Gel bacım. Bir fotoğrafını alacağım gel. Ondan sonra daha bak dava şeyine çıkacağız hadi. Gel bacım.
Ah. Arpanoi.
Hemen bak buraya. Okey. Gidebilirsin. Hücreye gidebilirsin. Hücreye git hadi. Geç tamamdır. Bir sivil raporu al. Bir sivil ra- sivilden rapor alacakmışız. Polis raporu hazırla. Bu olsa gerek. Merhaba sivil. Ölmüşsünüz, haberiniz yok galiba. Okeydir. Eee, devriyeye çıkalım. Ne yapacakmışız devriyede? Devriyeye çık. Hadi devriye. Devriyeye kendi evimin önünde mi çıktım lan? Oha. Halk merhaba. Bu benim eski manita. Halkmışsın.
Hem halkla konuş. Merhaba halk. Ben dostum. Evet, inanır mısınız dostum. Gününü aydınlat. Halkımın gününü aydınlatmak benim görevim, vazifem ve ifamdır.
Vilpa, Befite.
Her türlü görevi, vazifeyi, ifayı yerine getiririm. Merhaba halk.
Bolito. Ho ho.
You threw ya Palifa.
Merhaba halk.
<laughs> Sipoma.
Kızgın mı bana? Aha, aha. Bana kızgın mısınız?
Naga Usinet
Oo.
Grano, Grano.
Valib. Oh, oh,
Allah Allah.
Mm-hmm.
oh, Obita.
Halk sen ne diyorsunuz halk?
<laughs>
Nar Vadish.
Halk ben sizi severim halk.
Oh, Kima.
Daha fazla mı siville konuşayım? Daha ne yapayım lan?
Yes, Orb.
Huh?
Halksınız siz.
Bolito. Ho ho.
Siz halksınız.
Oh. <laughs>
Siz halksınız. Size halklık yaparım ben.
Siwa.
Merhaba.
Oh.
Halk dedim size, halkım ya.
Ooh.
Allah Allah.
Umura.
Devriye sırasında yiyişmek arkadaşlar bunun adı.
Hmm. Ooh.
Bunun adı bu yani.
Ogariz.
O gurrez murrez yok ya.
Then Kira.
Devriye sırasında yiyişmek bunun adı, biz biliyoruz.
Uh, Tarasa. Yalzif.
Ah.
Çalıkta vuhu yapmak bak bunun adı. Devriye sırasında yiyişmektir bunun adı ya. Aa, nereye gidiyor lan? Harbiden gidiyorlar mı çalılığa? Baba ne yapıyorsunuz ya? Dur yapma. Siz kardeşsiniz. <laughs> Bunu da yersiniz. Nereye gidiyoruz oğlum?
Shifla.
Aha. Görev başında yiyişiyoruz arkadaşlar. Bunun cezası nedir? Bilenleriniz aydınlatsın. Ne diyor? Sevişmeyin diyor gördüğünüz gibi.
And no
Yok sanmıyorum. Başka bir şey diyor da. Allah Allah. Devriye sırasında da oluyor mu bu?
Chima Parsi.
Ya benim gitmem lazım, kusura bakma. Dava haritası oluşturacakmışım daha.
Oh, Kima.
Ben daha dava haritası oluşturacağım aşkım, kusura bakma. Polis merkezindeki suçluların şahap. Bir saat egzersiz mi yap? <laughs> O ne lan? Böyle polis görevi olur mu? Bir saat egzersiz. Parmak izi istiyorum. Bırak şimdi onu. Hemen senden parmak izi istiyorum.
Ugh.
Senden parmak izim olsun istiyorum. Şef mi lan şu? Kararmış bir tane adam. Parmak izi alacağım. Durun şefim, çekilin.
Maybe.
So so.
Oğlum gelmiyor da lan bizim adam. Parmak izi. Barnak izi istiyorduk.
Oji Boji.
Şefim bir çekilirseniz.
Ooh, hey Rainbow.
Bir parmak izi alacağız. Fingerprint.
Oh, Cardul.
Oh, Bisha.
Şefim çekilin.
Riha. Yes, you cannot.
Kız bir parmak izi vereceksin, gel buraya.
New play.
Oh.
Parsagapse.
Koy parmağını oraya. O ne lan? Oğlum telefon alarmı gibi ötüyor. Harika iş çıkarttım. E burada mı kaldık artık?
Ooh, hey Rainbow.
Ha artık merkezde kalabiliyoruz. Harika. Gününü aydınlat. Harika bir iş. Suç mahalline mi gideyim? Artık o gitti ya. Meslekte değiliz şu an. Resmen polis değilim. Haneye tecavüz de sayılmıyor yalnız. Merhaba.
Hücreyi kilitle, sen nereye gidiyorsun bacım? O ne lan, bir dakika bir dakika. Azrail gelmiş baba. Şefin canını aldı lan Azrail. Dakota'yı bırak. Dakota'yı bırak. Şefimiz iyiydi. Şefimiz iyiydi. Arkadaşım manyak mısın? Şefimizi bırak ne olur. Ne olur şefimizi bırak. Aha. Lan geri döndürdüm lan. <laughs> Azrail'le pazarlık ettim baba. <laughs> Yok artık. Döndü lan. <laughs> Abi alkış istiyorum. Bana alkış verin. Vallahi bana alkış verin. Şuna bak. Baba geri döndürdüm. Baba geri döndürdüm. Bunun pek rastlanan bir şey olduğunu sanmıyorum. Geri döndürdüm. Canlandırdım. Gurur duyuyorum kendimle. <laughs> Yok artık. Ulan bunu da yaşadık ya abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Azrail'le pazarlık ettim az önce gördüğünüz. Umarım video başlığının hakkını vermiştir. Çünkü gerçekten gördüğünüz gibi pazarlık ettim. Daha fazla video için videoyu ben... O ne lan? Simi ölümden kurtardı, evet mutluyuz artık. Azrail bıraktı baba. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aşkım Azrail'le pazarlık ettiğim. Yakışmadı yani Necla'cığım, git. Üstüne başka bir şeyler giy. Aylan tamam tamam, sen de hiç seçmeyi bilmiyorsun zaten ya. Bekle o zaman, giyinip geliyorum. Ay Kezel'cim peki bu nasıl? Bence tam beni tarif ediyor yani. Bu elbise gayet de güzel oldu bana. Yani yakıştığını düşünüyorum. Şöyle bir bakmam lazım. Yani bence çok tatlı oldum ben Kezel'cim. Sen ne düşünüyorsun? Gayet de yakıştı bana yani. Ayrıca renk de beni açtı. Necla'cığım bence seni açan renk falan değil yani. Altına bir şey giymemen. Tabi açılmış olursun. Ya git gözünü seveyim, doğru düzgün bir şeyler giyin Necla'cığım. İnsan içine çıkıyoruz, tamam mini giyiyorsun karışmıyorum ama buna nedir artık yani ya. Doğru düzgün bir mini giy. Ay Kezel iyice barzoya bağladın yani, ne var yani, elbisem gayet de normal. Üf ya vallahi bıktırdı bu beni.